Bu büyüteç etkisi kendini nerelerde gösterecek?
Odaklandığınız konu her neyse, yani sağlığınıza mı odaklısınız, aşkınıza mı odaklısınız, paranıza mı, bunu büyütecek. Odaklı olduğunuz her şeye büyüteç etkisi yapacak. Bir kere paramıza, pulumuza çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Plüto Kova'da nelere gebe dünya?
Kova halk demek. Artık güç halkın elinde ya da halk gücünü eline alacak, almak zorunda kalacak. Kova enerjisi en garip enerji. Farklı, sıra dışı olan her ne varsa ve hani Plüto Kova nedir derseniz ben size yapaylıktır derim. Şimdi Jüpiter ikizler geldiğinde bunları yapmaya cesareti olacak. Yani en böyle ağır, oturaklı boğa bile kalktırıp bir dövme yaptıracak mesela. Neptün Koç enerjisi bir kere hem dünyaya hem ülkemize çok yarayacak. Yani Başak rahat ve özgürleştiğinde zaten doğru yolu bulacaktır.
Hep söylenen bir şey var. Merkür Retrosu'nda <laughs> estetik yaptırılmaz.
Evet.
Siz buna katılıyor musunuz?
Estetiğe katılıyorum. Çünkü tekrarlamak gerekiyor.